Bravo. Sahipsizler seti.
Azize'nin kocasıyım.
O burada benim yemeği en çok seven. Ömür boyu sürecek. Sezonlarca sürsün inşallah.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinden oyuncularımız Hazal Subaşi, Burak Berkay Akgül kamera arkası röportaj verdiler. İşte o görüntüleri sizler için aktarıyorum. Kamera arkası oyunculardan da set arkası eğlenceli görüntülerimiz geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika dolu dolu görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan haberdar olacaktır arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.